Zehra,
Ha.
nerede kaldı bu kız? Niye gecikti bu saate kadar?
Kaçta gelecekti ki bu?
Ya dersedir gelir, Allah Allah sana ne?
Derse mi gitti acaba? Halil'le buluşacaklardı.
Halil'le mi buluşacaktı?
Hı.
Oradan derse gitmiştir ya.
Mehmet, ara bakayım şunları.
Dur dur işte geldi geldi. Ah. Şerife. Ne oldu? Gel gel. Gel gir içeri. Geç.
Aman oturmaya gelmedim Zehra. Oğlum, Halil'i çok merak ettik. Memleketten akrabalarımız gelecekti. Onları karşılayacaktı. Aradık aradık telefonu cevap vermiyor. Çok merak ettim.
Vallahi ben dükkanı kapatıp çıktım. Onlar Feriha'yla buluşacaktı ama bayağı oldu.
Ay bir arasanız şu Feriha kızımızı da ben de bir Halil'le konuşsam.
Dur dur ben arayayım ben arayayım. Geç otur geç geç. Geç.
Bak son kez söylüyorum. Eğer hemen durmazsan... Ne yapıyorsun? Halil ne yapıyorsun? Annem de o merak ediyordur.
Yok cevap vermiyor.
Allah Allah. Hiç adeti değildir. İki eli kanda olsa açar telefonu.
Arayın canım bulana kadar.
Ya kaçta buluşacaktı bunlar?
Ne bileyim anne. 4 filan da Halil çıktığında.
Hasbinallah. Bu saate kadar olacak iş mi bu?
Ay şurama bir şey oturdu. Halil'ime kesin bir şey oldu. Beni Halil'im hayatta merakta koymaz.
Aman tövbe de ya bir şey olmaz Şerife aman.
Ay telefon edin. Allah aşkına. Siz arayın ben arayayım. Çok merak ettim. Ne olur haber alınca da bana haber verin ne olursun.
Tamam canım tamam sen merak etme ya tamam.
Çok merak ettim. Ay hadi ben gideyim. Ne olur haberdar edin. Hadi hoşça kalın.
Hadi güle güle hadi telaş etme bana bak. Dikkat et canım sen de kendine üzme.
Hadi kapat sen ara.
Tamam tamam hadi. Hadi güle güle. Allah Allah Allah.
İmdat! İmdat!
Evimize geldik Feriha. Gel Feriha. Bak, işte evimiz. Gel.
Halil bırak ne olur.
Bak. Burası evin salonu. Biraz küçük ama çok güzel değil mi? Burada elini sıcak sudan soğuk suya sokmayacağım Feriha. Gel bak gel. Gel.
Halil bırak!
Bak. Burası da yatak odamız. Burada çok mutlu olacağız Feriha, çok. Gel bak gel, gel. Bak. Burası çocuklarımızın odası. İki tane çocuğumuz olur. Biri kız, biri oğlan. Sen istersen üç tane de olur. Sen nasıl istersen. Her şey senin istediğin gibi olsun Feriha.
Hastasın sen.
Benim şifam sende Feriha.
Evlenmeyeceğim seninle.
Yani sen evlenmek istemiyorsun. Benimle evlenmeyeceksin. İstemiyorsun.
İstemiyorum. Seninle evlenmek istemiyorum.
Hiç mi? Hiç mi evlenmeyeceksin?
Halil. Hadi gel geri dönelim. Evime gitmek istiyorum. Kimseye söylemem burada olanları, tamam mı? Sadece evime gitmek istiyorum.
Eve gitmek istiyorsun. Evlenmek istemiyorsun.
İstemiyorum ya, anlamıyor musun? Seninle evlenmek istemiyorum.
Ben çıkıyorum artık.
Ben de geleyim baba.
Yo yo. Sen ananla Ömer'le burada kal. Neredesiniz oğlum siz? İnsanın aklına bin türlü şey geliyor. Olmasın bir daha böyle. Vallahi neredeyse karakolu arayacaktım. Kazası var, belası var.
Oğlum annenler de çok merak etti. Aradınız mı onları da?
Geçsene oğlum.
Yok. Ben geçmeyeyim Rıza amca. Biz Feriha Hanım'la düşündük taşındık. Nişanı attık.
Ne? Ne demek nişana attık?
Öyle. Konuştuk, anlaştık, karara vardık.
Halil, geç otur karşılıklı konuşalım oğlum.
Konuşacak bir şey yok. Hakkınızı helal edin.
Mehmet. Ömer'i al. Çöpe çık.
Gel paşa gel.
Zehra. Az otur sen.